Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün Game Maker 8.0 Pro'dan diğer sürümlerde de olmak üzere butona bastığımızda diğer sayfa, yani room'umuz açılmasını sağlayacağız. Öncelikle bir sprites oluşturuyoruz. Görüldüğü şekilde adı geçiş olsun. Buradan herhangi bir sayfa oluşturacağız veya Photoshop'umuzdan yaptığımız belgeyi bu kod yardımıyla alabiliriz. Biz buradan basit yapım bir şey oluşturacağız. Mesela bu mavi şey tıkladığımızda room değiştirecek. Yani programımızda sayfa değiştirmeyi sağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi oluşturduk. Şimdi obje oluşturacağız. Geçiş objesi diyelim. Ve buradan oluşturduğumuz geçişi alalım. Daha sonra in event kısmından mouse, bir önceki dersimde kod yardımıyla yapmıştım. Bu derste kod yardımı olmadan yapacağız. Left butona tıklıyoruz. Daha sonra main 1'e gelip next room diyoruz. Burada sayfa geçişinde isterseniz efektlendirebilirsiniz. Ben efekt kullanmayacağım. Ok diyoruz. Daha sonra bir room oluşturup sayfamıza geçiş objesini ekliyoruz. Daha sonra bir room daha oluşturalım ki bu room'a gitsin. Bu da diğer room'umuz olsun. İki room'umuz var şu anda. Ve programımızı başlatalım. Programımız başlıyor. Evet, görüldüğü gibi etrafa tıklıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Mavi şey tıkladığımızda diğer room'a geçti gördüğünüz gibi. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. İyi günler.